Bugün pazar 29 Eylül ve artık Kerpe'den ayrılıyoruz. Son günümüzde Kerpe'ye geldik. Kerpe sahilde denize gireceğiz ve buradan artık dönüşe geçeceğiz. Şu an saat 11.30. Hava oldukça serin, daha ısınmadı. 12 gibi, 12'den sonra biraz ısınır. Bakın Kerpe sahili böyle. Yürüyüş yolu, kumu, denizi. Burada da tuvaletler var. Tuvalet 10 liraymış. Evcil hayvan giremez. Mangal yakmak yasaktır. Çadır kurmak yasaktır. Bisikletle girmek yasaktır. Alkol yasaktır. Motor taşıtların girmesi yasaktır. Kabuklu yemiş yemek yasaktır. Ve şuradan kumun ortasında ne güzel bir yürüyüş yolu var. Kuma basmak istemeyenler için. Bugün deniz pırıl pırıl. Şimdi biz bugün dönüş yolunda olduğumuz için kuma girmek istemedik. O yüzden kuma girmeden denize girmek isteyenler için de böyle buradan girebiliyorsunuz. İleride merdivenlerin olduğu yerden gireceğiz. Çok güzel burada dondurmacılar, kahve dükkanları var. Restoranlar var.
Manzarayı görüyorsunuz. Kerpe'nin en güzel zamanı Eylül diyebilirim. Temmuz, Ağustos'ta çok kalabalık oluyor. İğne atsan yere düşmüyor. O yüzden o hallerini, o zamanları sevmiyorum. Bu zamanlar en güzel zaman. Ha, ördek mi var? Evet, yüzüyor. Ördekle mi yüzeceğiz? İyi oldu buraya yürüdüğümüz. Kumsal bayağı kalabalıktı. Şimdi bu saatten sonra 12'den sonra daha da kalabalıklaşır. Burası daha sakin. Burada da böyle kum alanı da var. Kuma girmek isteyenler için. İşte yerimiz burası. Sandalyelerimizi koyduk. Oturuyoruz. Buradan denize gireceğiz şu merdivenden. Denizin pırıllığını görüyorsunuz. Pırıl pırıl. Ve karşıdaki manzarayı görüyorsunuz. Şimdi bu harika denizde denize gireceğiz.
Şimdi geri dönüyorum. Sandalyelerimizi koyduk buraya. Şimdi Kartal Kayalar manzarasına doğru bakıyoruz. Biraz da bu manzarayı seyredeceğiz. Kerpe sahilden biraz yürüyerek geldik. Yokuş yukarı yürüdük. Ve Kartal Kayalar. Kartal Kayalar'a çok kez geldik daha önce. Geçen senelerde yapmış olduğum kanalımda Kartal Kayalar videosu var. Daha detaylıca Kartal Kayalar videosunu izleyebilirsiniz. O videoda da Kerpe sahilden yukarıya doğru çıkıp Kartal Kayalar'a yürüdüğüm yolu ve bu bölgeyi detaylıca çektiğim videoyu izleyebilirsiniz.
Ateş attım samana, bak dumana dumana. Senin zalim ananı ben getirdim imana.
Ve dönüş yolundayız. Şile Ağva üzerinden İstanbul'a dönüyoruz. Keyifli türkülerimiz eşliğinde çala oynaya eğlenerek gidiyoruz.
Kıymetlisi. Haydi yarim neylemeli neylemeli, güzel yarın gönlünü eylemeli. Haydi yarim neylemeli neylemeli, güzel yarın gönlünü eylemeli.